Hayırdır birader? Yardıma mı ihtiyacın var?
Benim değil ama ablanın yardıma ihtiyacı var. Yazık, çocuğu hastaymış. Tam hastaneye götürüyordum, arıza yaptı Meret. Sen bir atıversen hastaneye, ateşler içinde yavrucak.
Tabii tabii atarız, hay hay, sıkıntı yok.
Beyefendi sizi hastaneye götürecekmiş.
Tamam, tamam anneciğim. Of. Ah anneciğim, ah.
Eyvallah birader.
Tamam anneciğim. Bak şimdi abi bizi hastaneye götürecek. Hiçbir şeyin kalmayacak güzel kızım.
Geçmiş olsun, nesi var ufaklığın?
Çok ateşli. Yani kusura bakmayın, sizi de yolunuzdan ettik.
Ya estağfurullah, öyle şey olur mu ya? İnsanlık ölmedi ya.
Teşekkür ederim.
Ay Derya, ben o lafları nasıl söyledim anneme? Ya bana bir bakışı var. O kadar canım acıdı ki içim yandı resmen. Ben galiba annemin kalbini çok fena kırdım Derya.
Ya Dönüş biraz fazla olmuş evet. Ama Dönüş belki düşünür, bir faydası olur söylediklerinin.
Bilmiyorum ama çok pişmanım. Ya gidip onun boynuna sarılıp affet beni anne diyesim var.
Bir bekle, hemen indirme yelkenleri. Yalnız kalsın, düşünsün biraz anne.
Derya annemi biliyorsun. Üzüntüden hiçbir şey yememiş. Sofra öylece kala kalmış.
Ya Dönüş ne diyeyim yani, git özür dile o zaman. Ama o zaman boşu boşuna konuşmuş olacaksın. Bir faydası olmayacak söylediklerinin. Ya kartal moduna geç, kelebek modundan çık artık.
Ya bitmedi mi daha konuşmanız? Ver de ben de duyayım çalı kuşumun sesini hadi.
Ay senden kartal falan olmaz. Çalı kuşuydun, unutmuşum. Serdar istiyor. Al.
Çalı kuşum.
Serdar, sen böyle her gece bar bar geziyor musun?
Ha yok ya. Ya kızlar gelmek istedi. E ben de onların yanında geldim. Birazdan dağılırız zaten.
Hmm.
Hem ben şu mahkeme kağıdını merak ediyorum. Bir bakıp döneceğim sana.
Yok yok, kağıda bakmana gerek kalmadı. Annem almış.
Nasıl ya? Konuştunuz mu? O mu söyledi?
Yok, anlamam zor olmadı. Bazen ne yaparsak yapalım, bazı şeylere engel olamıyoruz.
Ya tamam sıkma canını, bozma moralini. Hem mahkemeye daha var zaten. Yani fikirleri değişir belki.
Umarım.
Dönüş. Ee, bizde kalmış tişörtün. Gece ona sarılıp uyudum biliyor musun?
Ne, ne, ne tişörtü? Hangi tişört?
Ya ne önemi var ki? Sana ait sonuçta. Senin kokun var üstünde.
Ya tamam, kapatıyorum ben şimdi.
Ya tamam tamam kapatma. Dur.
Biraz konuşabilir miyiz?
Ne konuşacakmışız?
Lütfen.
Ne söyleyeceksen burada söyle.
Ben olanlar için çok üzgünüm. Derya bak çok özür dilerim. Ben böyle biri değilim, inan bana. Ama bazı şeyler istemeden oldu.
Nasıl biriysen öyle davran o zaman. Olaylar gelişti diye başka biri olmaz insan. Sen içeride başka davranıyorsun, dışarıda başka. Bencilce, işine geldiğince. Erkeklik zor sanat hoca. Güzel yürekli kadınları hak edenlere büyük sanatçı diyoruz biz. Hak etmeyenler de evde kalsın mümkünse.
Sen çok biliyorsun değil mi her şeyi?
Bilmiyorum. Sadece kalbim temiz. Yaşasın kız kardeşlik.
Ya iki dakika yanınızdan ayrıldım, anında çeteye dönüşmüşsünüz ha.
Bakın kızlar, bu adam sanat eseri misal. Kıymet biliyor. <laughs>
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.